Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. 5 ülkeden provokatif Türkiye uyarısı, kırlı algı operasyonu. Değerli izleyenler, İsveç'te ve Danimarka'da İslam düşmanı provokatif saldırıların ardından, bazı ülkelerin büyükelçiliklerinden eşzamanlı algı operasyonuna imza atıldı. Her fırsatta ülkemizi karalamaya çalışan ülkeler, aşırı sağcı Sıkı Partisi lideri Rasmus Paludan'ın provokatif Kur'an-ı Kerim yakma eylemlerinin ardından yeniden ortaya çıktı. Provokatif ifadelerin yer aldığı metinde, Kur'an yakma eylemleri nedeniyle Türkiye'de terör saldırısı riskinin arttığı, bu nedenle kalabalık yerlerden uzak durulması gerektiği belirtildi. Türkiye'ye yönelik operasyonun ortaklarından Almanya'nın Dışişleri Bakanlığı, Alman vatandaşlarının keyfi tutuklandığı yalanıyla Türkiye'yi hedef aldı. Mesnetsiz iddiaların dozunu arttıran Alman Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'de hükümeti eleştirmenin, paylaşım yapmanın ya da bir paylaşımı beğenmenin kovuşturma için yeterli olduğunu iddia etti. Almanya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, kısa bir süre önce İsveç'te Türk Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'in yakılması Türkiye'de terör saldırıları riski artırmıştır. Bu nedenle özellikle yoğun, kalabalık kamusal yerlerde bulunmaktan kaçınılmalı ve dini ibadet yerlerini ziyaret ederken dikkatli olunmalıdır, ifadelerine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyükelçiliği ise açıklamasında şunları söyledi: Avrupa'da son zamanlarda yaşanan Kur'an yakma olaylarının ardından Amerika Birleşik Devletleri hükümeti, vatandaşlarını teröristlerin Türkiye'deki ibadethanelere olası misilleme saldırılarına karşı uyarıyor. Teröristler, ibadet yerlerini veya Batılıların sık sık ziyaret ettiği yerleri hedef alarak, çok az uyarıda bulunarak veya önceden hiç uyarı vermeden saldırabilirler. Batılıların uğrak yeri olan yerlerde tetikte olun, kalabalıktan kaçının, düşük bir profil tutun, çevrenizden haberdar olun, güncellemeler için yerel medyayı izleyin. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına yönelik en son uyarılar ve mesajlar için Büyükelçilik sitesini takip edin. Fransa'nın Türkiye Büyükelçiliğinden Türkiye'deki vatandaşlarına dönük yollanan eşpostada ise şu ifadeler kullanıldı: Amerika Birleşik Devletleri Konsolosluğu'nun 27 Ocak 2023'te yayımlandığı güvenlik uyarısında hatırlatıldığı üzere, Türkiye'de terör saldırısı riski arttığından Türkiye'de ikamet eden ya da Türkiye'den geçmekte olan Fransızlar ibadet yerleri de dahil olmak üzere özellikle yabancı uyruklular tarafından ziyaret edildiği bilinen buluşma noktalarında azami dikkat göstermeye çağrılmaktadır. İspanya'nın Ankara Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada ise, Avrupa'daki Kur'an yakma olayları ve çeşitli ülkelerdeki ibadet yerlerinin yakınında birbirini izleyen terör eylemleri göz önüne alındığında, ibadet yerlerinin yakın çevresinden, kalabalıklardan ve turistlerin yoğun olduğu uğrak yerlerinden kaçınılması tavsiye edilir, denildi. Benzer bir uyarı metni de İtalya'nın Türkiye Büyükelçiliğinden geldi.